Sevgili gençler merhaba. Birkaç gün önce ortamlara düşen T Y T fizik denememizin ve A Y T fizik denememizin nihayet tanıtımını yapabiliriz. A Y T denememiz zaten geçen sene çıktı biliyorsunuz. Mezun öğrenciler bunu biliyorlar, aşinalar ve sağ olsunlar çok sevdiler. Kapağını çerçeveletip fotoğrafını çekip bana gönderenler bile olmuştu. Ne değişti? Geçen yıldan bu yana bu kitapta ne değişiklik var? Biliyorsunuz geçen yıl on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları yoktu, çıkartılmıştı. Bu kitaba bunların hepsi eklendi. Yepyeni elli tane soru var. on dört deneme çarpı on dört sorudan yüz doksan altı soruluk bir denemenin elli tanesi tamamen yeni. Ve bunların hepsi on ikinci sınıfın ikinci dönemine ait sorular. on birin sorularını ve on ikinci sınıfın ilk dönem soruları üzerinde ufak tefek değişiklikler haricinde bir değişiklik yapmadım. Çünkü ihtiyaçları yoktu. Zaten geçen yıl oldukça beğenilmişlerdi. Yorum gücünü geliştiren sınav seviyesine uygun sorulardı. Ben bunlara yepyeni modern fizik soruları ekledim. Ve bu eklediğim sorular da çok sağlam sorular. Sağlamlıktan kastım zor oldukları anlamında değil. Boş soru olmadıkları anlamında. Sınav seviyesinin dışına çıkmadan ha güzel soruymuş diyeceğiniz tarzda sorular. Ezberlediğiniz şeylerin aslında ne olduğunu size aynı zamanda öğreten sorular. Örneğin evren genişliyor, oradan gelen ışık kırmızıya kayıyordaki mantığın ne olduğunu size öğreten şöyle bir soru var mesela. Tabii ki bol bol günlük hayata bağlayarak soruları koydum. Örneğin yarasanın ses dalgaları yayarak etrafındaki cisimleri tanımaya çalışması, yerlerini belirlemesindeki Doppler olayını bir soru haline dönüştürdüm. A Y T'de çıksa mükemmel soru olur. Veya zaten geçen yıldan olan hatırlayacaksınız bir eğik düzlemin tepesinden bırakılan cismin yere inme süresini belirleyen şeyin eylemsizlik momentinden ziyade eylemsizlik momentinin başındaki katsayı olduğunu bize öğreten sorular var. Dolayısıyla geçen yıldan çok daha iyi bir kitap olduğunu söyleyebilirim. T Y T kitabımız ise bu sene yazıldı. Sağ olsun Yılmaz Kartal hocam ve Raif Kavilcioğlu hocalarım da bana çok yardımcı oldular bu konuda ve ortaya şahane bir kitap çıktı. T Y T yapısı gereği çok daha günlük hayata uygun bir konu dağılımına sahip olduğu için buna dikkat ettik. Soruların birçoğu günlük hayatla bağdaştırılmış sorular. Yine sınav seviyesinin dışına çıkmadan bize bir şey öğreten, öğrendiğimiz bazı şeylerin yanlış olduğunu ve doğrusunun ne olduğunu bize öğreten sorular. Tam deneme çözme mevsimindeyiz. Tam eksikleri kapatma mevsimindeyiz. Tam öğrendiklerimizi tekrar etme mevsimindeyiz. İşte bu kitaplar bu anlamda size çok yardımcı olacak. Hem T Y T kitabımızın hem de A Y T kitabımızın tabii ki tamamı video çözümlü. Ve geçen yıldan hatırlayanlar olur. Ben video çözümlerini bu doğrudur, bu doğrudur, bu yanlıştır, cevap Bursa'dır diye yapmam. Ben video çözümlerinde konuyu tekrar hatırlatırım. Gerekirse konuyu tekrar anlatırım. Çözümlere ulaştığınızda göreceksiniz ki minimum soru çözüm dakikası üç dakika. Ortalaması beş dakika. Hep bana diyorsunuz ya hocam tekrar videosu gelir mi? Hocam beş saatte T Y T'yi bitirir miyiz? üç saatte A Y T'yi bitirir miyiz? Bitiremeyiz kardeşim. üç saatte A Y T bitmez. iki saatte T Y T bitmez. Onlar anca ezberlediklerinin sana hatırlatılması videolarıdır. Ben öyle çalışmıyorum. Ben en başından beri konuyu sana öğretiyorum. Mantığını veriyorum. Kafana yerleştiriyorum. Şu nereden geliyor ya hoca onu öyle deyip geçti dememenizi istiyorum ve dibine kadar açıklamaya çalışıyorum. Dolayısıyla sürecin başından beri bu şekilde öğrendiysen, hiçbir şey ezberlemediysen, her şeyin mantığını oturttuysan senin beş saatte T Y T bitiriyoruz videosuna ihtiyacın yok. Senin deneme çözmeye ihtiyacın var. Denemeyi çözüyorsun, Analizini yapıyorsun, eksiklerin oluyor. Eksiklerinin olduğunu fark ediyorsun. Onun için de çözümlerini izliyorsun. Ve orada çözen hoca sana konuyu tekrar hatırlatacak şekilde çözüm yapıyorsa, yorum gücünü geliştirici vurgular yapıyorsa, gerekirse çözüm videosunda bile simülasyonlar ve deneyler açıyorsa senin başka bir şeye ihtiyacın yok. Bunu laf olsun diye söylemedim. Gerçekten hem T Y T kitabının hem A Y T kitabının çözümlerinde gereken sorularda deney videosu da açtım, simülasyon videosu da açtım. Yani siz izlediğinizde bunlar ne biçim soru çözüm videosu diyeceksiniz. Hatta bence kitabı alanlar hiç çözmeseler bile, kalem oynatmasalar bile otursunlar, bütün soru çözüm videolarını sırayla izlesinler. Bu bile emin olun size çok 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 fazla şey katacak. Bu kitaplar sadece deneme kitapları değil. Bunların her ikisi de aynı zamanda konu tekrar kitabıdır. Çözümleri öyle olsun diye hazırladım. Ve emin olun çok büyük bir emek var bu konuda. Hocam kitaplarınızın seviyesi nedir? Bize uygun mudur? Hem T Y T'nin hem A Y T'nin seviyesi sınav seviyesidir. Ama hem T Y T'ye hem A Y T'ye, T Y T'de belki bir soru, A Y T'de iki soru, belki üç soru düşündürücü sorular koydum. Sınavda çıkar diye koymadım. O soruyu çözsün çocuk, çözümünü izlesin ve ufku genişlesin, yorum gücü artsın, sınavda çıkan sorular ona çıtır çerez olsun diye koydum. Fizikteki en büyük problem öğrencilerin soruyu yorumlayamaması, nereden düşüneceğini, soruya nereden dalacağını bilememesi. Dolayısıyla bu koyduğum bir iki soru emin olun size bu konuda çok yardımcı olacak. Yorum gücünüzü geliştirecek. Bütün soruları ve çözümlerini de bunun üzerine kurguluyorum. Eğer sıfırsanız, hocam ben fizikte çok kötüyüm, T Y T'de bir iki net yapıyorum, A Y T'de üç dört net yapıyorum diyorsanız ilk olarak bu denemeleri çözmeniz size iyi gelmeyebilir. Zor bulabilirsiniz. Biraz daha basitten başlayıp sınava yakın zamanda bunları çözmek ve çözümlerini izlemek daha faydalı olabilir. Ama hocam ben orta seviyeyim, T Y T'de üç dört yapıyorum, A Y T'de yedi sekiz dokuz yapıyorum diyorsanız bu kitaplar tam size göre. Sizi buradan alıp buraya çıkaracak kitaplar, soru çözümlerini dikkatli dinlemek şartıyla. Hocam benim seviyem çok iyi, ben T Y T'yi A Y T'yi fulluyorum diyenler de yine baksınlar. O iki üç soru o arkadaşlara yine bilmedikleri şeyleri öğretecektir. Peki bu simülasyonlu deneyli soru çözüm videolarına nasıl ulaşabileceksiniz? Kitabımızın içerisinde bir kare kod var. Her ikisinde de mevcut tabii ki bu. Bu kare kodu okuttuğunuzda gittiğiniz bir link var. O internet sitesinde çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Ama oraya gittiğinizde sizden bir kod isteyecek. O kod da kapağın iç kısmında kazıyacağınız bir bölgede saklı. O kodu oraya girdiğinizde çözümlerin hepsine ulaşabiliyorsunuz. Çözümlerin tamamı yüklenmiş değil, kademe kademe yüklüyorum. Bayağı ilerleme kat ettik bu konuda. Bunların hepsinin tamamlanması da sanırım bir on on beş günü bulacak. Kitaplara ulaşabileceğiniz linkleri zaten açıklama kısmına yazarım. Oralardan temin edebilirsiniz. Kitaplarla ilgili sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hem T Y T kitabımızın hem de A Y T kitabımızın hepinize hayırlı olmasını diliyorum. Fayda sağlayacağından hiçbir kuşkum yok. Yeter ki her sorunun suyunu çıkartana kadar analizini yapın. Çözdüğünüz soruların bile çözümünü izlemenizi tavsiye ederim. Örnek sorular da yayınlayacağım. Onları da inceleyebilirsiniz. Hepimize hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yarasaların görme duyuları zayıf olduğundan uçarken etraflarındaki nesneleri çıkardıkları ses dalgalarının yansıması prensibiyle algılarlar. Buna göre bir odada sabit frekanslı ses çıkararak uçan bir yarasa ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Yarasalar göremiyorlar, kör hayvanlar bunlar ama etraflarına da çarpmıyorlar. Çünkü sürekli ses dalgaları yayıyorlar. Kendilerinin duyabileceği frekansta ses dalgalarını yayıyorlar. O ses dalgaları bir cisme çarpıyor, geri yansıyor. Yarasa o geri yansıyan sesi işlediğinde kendince orada bir şey olduğunu, şeklinin neye benzediğini anlıyor ve yolunu tayin etmiş oluyor.
Şimdi bu sorunun bizimle alakalı tarafı Doppler etkisi. Öncüllere bakarsak diyor ki önündeki duvardan yansıyan ses dalgalarını çıkarttığından daha ince duyar, arkasındaki duvardan yansıyan ses dalgalarını daha alçak frekansta algılar gibi şeyler var. Buradaki şekli incelediğimde diyelim ki yarasa şu yönde uçmaya başladı ve yönünü tayin etmek için de sürekli ses dalgaları yayıyor. Gittiği yönde yaydığı ses dalgaları ilerliyorlar, önündeki duvara çarpıyorlar ve geriye yansıyorlar. Yansımış olan ses dalgalarını şöyle modelleyebilirim. Bizim yarasamız bu yansıyanların üzerine doğru gidiyor. Şimdi burada bir akıl yürütme yapalım. Aynısını su dalgalarında yansımada da yapıyorduk. Bu yansıyan ses dalgaları sanki bu duvarın arkasında başka bir yarasa varmış da bu yarasanın görüntüsü gibi düşünün. O yarasadan çıkıyormuş gibi düşünülebilir. Buradaki olay simetriktir. Dolayısıyla arkada olduğunu hayal ettiğim yarasa bir kaynak görevi görüyor. Sanki bu kırmızı ses dalgaları ondan çıkıyormuş gibi düşüneceğim. Benim asıl yarasam da aslında bir gözlemci görevi görüyor. Gözlemci kaynağa doğru ilerliyor. İşte bu dalgaları farklı frekansta algılamamı gerektirir. Doppler etkisidir. Şu an şekilde gördüğünüz Doppler etkisi bizim alışık olduğumuz Doppler etkisidir. Kaynak bana doğru geliyordur. Kaynak hareketli olduğu için dalgayı oluşturuyor. Gittiği yerde bir daha dalga oluşturuyor. Gittiği yerde bir daha dalga oluşturuyor. Oradaki geometriye baktığınızda gittiğim tarafta dalgalar sıkışmış gibi oluyor. Geçtiğim tarafta genişlemiş gibi oluyor. Dolayısıyla bu gözlemcinin algıladığı ses dalgaları için lambda eşittir hız bölü frekans yaparsak gözlemci şu an normal dalga boyundan daha küçüğünü algılıyor. Sıkışmış dalga boyunu algılıyor. Ona maruz kalıyor. Dalga boyu küçük. Dalgaların yayılma hızı aynı. E bu matematiğin sağlanması için frekansın büyük olması lazım. Konu anlatımlarından hatırlarsanız kaynak bana doğru geliyorsa çıkarttığı sesi olduğundan daha yüksek frekansta, yani daha ince duyarım. Kaynak beni geçtiğinde de bu sefer tam tersi, şekildeki gibi beni geçtiği anda bu sefer daha büyük dalgalara maruz kalırım. Dalga boyu daha büyükse bu sefer frekans daha küçük olur. Yani sesi olduğundan daha kalın duyarım. Bizim sorumuzda ise kaynak durgun, gözlemci yaklaşıyor. Yani şekildeki gibi. Böyle bir durum olduğunda acaba biz neyi algılayacağız? Bunu bir konuşmamız lazım. Aslında çok düz mantık düşünebiliriz. Ben duruyorum, kaynak bana doğru geliyor. Yani aramızdaki mesafe kısalıyorsa frekansı yüksek algılıyordum. E o zaman aynı mantıkta kaynak duruyorsa ben ona doğru gidiyorsam, yani yine aramızdaki mesafe kısalıyorsa sesi yine yüksek frekansta algılarım. Bunun açıklaması nedir? İki şekilde yapılabilir. Birinci açıklama bağlı harekettir. Ses dalgaları bana doğru saniyede üç yüz kırk üç metre ile geliyorsa, ben de ona doğru gidiyorsam mesela saniyede yüz metre ile şöyle düşünebilirim. Kendimi durgun algılarım. O bana doğru dört yüz kırk üç ile geliyormuş gibi düşünebilirim. Bağlı hareket yaparım. Zıt yönde gidenlerin hızları toplanır. Dolayısıyla lambda eşittir hız bölü frekanstan sesin hızını karşılıklı geldiğimiz için olduğundan daha yüksek algılıyorum. V fazla. Şekle bakarsanız şu an dalga boyu bu iki çizgi arasındaki mesafedir. Yani kaynak ne çıkartıyorsa her yerde aynı. Dolayısıyla ben de burada durduğumu hayal ediyorum. Bu dalgalar bana doğru geliyor. Aynı dalga boyuyla geliyor. Bu mesafe hiç değişmiyor. Dalga boyu sabit ama daha hızlı geliyorlar bağlı hareket yaptığımı düşündüğüm için. Dolayısıyla bu matematiğin sağlanması için frekansın yükselmesi gerekir. Kaynak duruyor, ben ona doğru gidiyorum. Sesi daha yüksek frekansta algılarım. Yani daha ince algılarım. Veya ikinci yöntem.
Hocam siz dalga boyunu aynı algılar dediniz ama buradaki simülasyonda algılanan dalga boyuna daha küçük demiş. Normalde bir metrelik yayılıyormuş dalga boyu olarak sıfır nokta yetmiş sekiz yazıyor. Nasıl oluyor bu iş? O da farklı bir düşünme biçimi. Eğer bağıl hareket yapmıyorsam, kaynağı durgun kabul etmiyorsam şöyle düşünürüm. Şimdi ben tam şurada olduğumu düşünüyorum. Bu gözlemci dalga tepesine maruz kaldım. Olduğum yerde dursaydım bir metre sonra bir sonraki dalga tepesi bana gelecekti. Bu dolayısıyla dalga boyuna ben bir metredir diyecektim. Ama ben durmuyorum, ben de gidiyorum. Dolayısıyla ben ilerledim, dalga tepesi ilerledi ve ben onu yakaladım. Olması gerekenden daha erken yakaladım. Daha önce yakaladım. Dalga tepesini önceden şurada yakalamıştım. Ben ilerledim, o geldi. Benim için dalga boyu artık burasıdır. Ve burası şekilden de anlayabileceğiniz üzere bir metreden küçüktür. Mesela sıfır nokta yetmiş sekiz metredir. Dolayısıyla lambda eşittir hız bölü frekans yaparsam yine dalga boyunu olduğundan küçük algıladım. Ama bu sefer kendimi de hareket ettirdiğim için aslında bağıl hareket yapmadım. Dolayısıyla sesin hızını daha büyük yapmayacağız. Sesin hızı normalde neyse öyle düşüneceğiz. üç yüz kırk üç ise üç yüz kırk üç diyeceğiz. Kendi hızımızı da eklemeyeceğiz. Çünkü kendimizi de götürdük. Sanki yere göre çözüyormuşuz gibi düşünün yani. Dolayısıyla hızı sabit kabul ettim. Dalga boyu azaldı. O zaman frekansı olduğundan daha yüksek algılayacağım. Payda büyüsün ki sonuç küçülsün. Her türlü nereden bakarsak bakalım aramızdaki mesafe kısalıyorsa sesi ince algılarım. Yansıyan dalgalar sanki şuradaki bir yarasadan çıkıyormuş gibi düşünmüştüm. Onu kaynak gibi düşünmüştüm. Gözlemci bizim orijinal yarasamızdı. Ona doğru gidiyoruz. Aramızdaki mesafe kısalıyor. Az önce anlattığım her şey aklınıza gelsin. Önündeki duvardan yansıyan ses dalgalarını olduğundan daha ince duyar. Yani daha yüksek frekansta duyar. Aynen öyle. Arkasındaki duvardan yansıyan ses dalgalarını daha alçak frekansta algılar. Arkasına gönderdiği dalgalar da duvara çarpacaklar ve şöyle yansıyacaklar. Bu dalgalar bana doğru geliyorlar ama ben de ondan kaçıyorum, uzaklaşıyorum. Bu yansıyan dalgalar aynı mantıkla sanki şurada bir yarasa varmış da oradan geliyormuş gibi düşüneceğim. Burada bir kaynağım varmış gibi düşüneceğim. Kaynaktan kaçıyorum. Az önce anlattığım her şeyin tam tersi. Kaynaktan uzaklaşıyorsam, aramızdaki mesafe artıyorsa bu sefer ne algılayacağım? Frekans daha düşük, daha kalın ses algılayacağım. Dolayısıyla ikinci öncülüm de doğrudur. Yere göre arkasındaki duvardan yansıyan ses dalgaları önündekinden yansıyana göre daha yavaştır. Hız soruyor burada. Ve kime göre soruyor? Yere göre soruyor. Dışarıdan bakan adama göre soruyor. Hız ortama bağlıdır. Ortam değişmedikçe hızın büyüklüğü, sürat değişmez. Dolayısıyla ister ön duvardan yansısın, ister arka duvardan yansısın, ister yansımayanlar, gelenler düşünülsün. Hepsi aynı hava ortamındalar. Sıcaklığın değiştiği bir nokta yok. Sesin değişmesini gerektiren hiçbir durum yok. Daha yavaş olması söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı bir ve ikidir. Siyah cisim ışıması yaptığı kabul edilecek olan filamanlı bir ampul, Güneş ve Sirius A yıldızının spektral ışıma dalga boyu grafiği şekildeki gibidir ve Sirius A yıldızının kütlesinin Güneş'inkinin yaklaşık iki katı olduğu bilinmekteymiş. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. Şimdi bu ışıma dalga boyu grafiği Sirius A yıldızı, Güneş ve normal filamanlı bir ampul. İçerisinde tungsten tel olan böyle sarım halinde bulunan cam fanus benzeri bir yapının içine konulmuş bir ampulden bahsediyoruz. Klasik bir ampul. Ampul neden yanıyor? Üzerinden elektrik akımı geçiriyoruz. Buradaki filaman direnç etkisi gösteriyor. Akım geçtikçe direnç ısınıyor. O kadar ısınıyor ki ışık yaymaya başlıyor. İşte bunu biz bu soruda siyah cisim ışıması olarak kabul edeceğiz. Grafiğini de böyle çizmişiz. Güneş de benzer şekilde çok sıcak olduğu için o da bir siyah cisim ışıması yapıyor kabul edilirse grafiği böyle oluyormuş. Sirius A yıldızı dediğin şey güneşten de sıcak. Onun grafiği de böyle oluyormuş. Bu grafik bana şunu söylüyordu siyah cisim ışımasında. Işımanın maksimum yapıldığı dalga boyu ile o cismin sıcaklığı sabit bir sayıya eşittir. Yani cismin sıcaklığı arttıkça maksimum ışıma yaptığı dalga boyu azalıyor. Buna Wien kayma yasası diyorduk. Dolayısıyla filamanlı ampulün maksimum ışıma yaptığı yer şu noktaysa bunun dalga boyu karşılığı şurada bir noktadır. Ve gördüğünüz gibi kızılötesi bölgeye denk geliyor. Güneşi incelediğimde maksimum ışıma yaptığı noktanın dalga boyu karşılığı burada bir noktadır. Görünür ışığa karşılık geliyor. Filamanlı ampulün dalga boyundan daha küçüktür. Evet, çünkü güneş daha sıcak olduğu için maksimum ışımadaki dalga boyu daha küçüktür. Şimdi Sirius yıldızına baktığımda bu daha da küçük bir dalga boyuna karşılık geliyor maksimum ışımada. O zaman bu yıldız en sıcağıdır. A şıkkı doğrudur. Filamanlı ampul yanmadan önce kızılötesi ışıma yaparken yanmaya başladıktan sonra kızılötesi ve görünür ışıma yapar. Filamanlı ampul yanmıyor. İçinde tungsten teli görüyorum. Oda sıcaklığında duruyor. Herhangi bir ışıma yapmıyor mu? Yapıyor. Oda sıcaklığında yirmi beş Celsius'ken o maksimum şiddetteki dalga boyu daha da büyük olacak. Ölçekli çizmiyorum tabii ki. Yoksa bu gözlemlenebilir bir şey değil. Grafiğe çizilebilir bir şey değil şu an ama bunun grafiğini çizmek istesem, oda sıcaklığındaki grafiğini çizmek istesem herhalde şöyle bir şey olacaktır. Buradaki dalga boyu kızılötesine karşılık gelecektir. Sıcaklığı olan her şey kızılötesi ışıma yapar. Ben de ışıma yapıyorum, siz de ışıma yapıyorsunuz. Etrafınızdaki cisimler de ışıma yapıyorlar. Bunlar ısındıkça işte o ışımanın şiddeti değişiyor, karşılık geldiği dalga boyu değişiyor. Spektrumu düşünürsek radyo dalgaları, mikro, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları. yirmi beş Celsius'larda oda sıcaklığında maksimum ışıman şuralara karşılık gelirken sıcaklığı arttırdıkça bu arkadaş ilerlemeye devam ediyor. Görünür bölgeye doğru gidiyor. Filamanlı ampul yanmazken yaklaşık üç yüz Kelvin'dir. Kızılötesi ışıma yapar. Maksimum ışıma buradadır. Sıcaklığı arttırdıkça, yani yakılınca üç bin Kelvin civarına gelir ve grafik böyle olur. Gördüğünüz gibi maksimum ışıma görünür bölgeye kaymış. Yani buradan buraya kaydık. Ve dikkat ederseniz artık kızılötesi bölgede yaptığım ışıma ile beraber devreye kim girmiş şurada? Görünür ışık girmiş. İşte ışık yaymak bu demek. Lambanın yanması bu demek. Lambanın beyaz ışık yaydığını görüyorsam, sarı ışık yaydığını görüyorsam tamamen bu bölgeyle alakalı bir şeydir. Dolayısıyla filamanlı ampul yanmadan önce kızılötesi yayar, yanmaya başladıktan sonra kızılötesi, yani bu sarı bölge ve bu görünür bölgeyi yaymaya başlar. B şıkkı da doğrudur. Bakın burada bu işin bir simülasyonu var. Işıma dalga boyu grafiğimiz. Şu an sıcaklığımız üç bin Kelvin civarında. Yanan bir ampulden bahsediyoruz. Şurayı algılıyoruz. Görünür ışık yayıyor. Şurası da algılayamadığımız kızılötesi dalgalar. Bu simülasyon ne renk gördüğümüzü, lambanın ne renk yandığını da bana söylüyor. Şu an sarı kırmızıya yakın bir ışık yayıyor filamanlı ampul. Evet, filamanlı ampuller sarı ışık yayar diye bilinir. Çünkü şu ışımaya dikkat ederseniz mavi mor çok az. Ağırlıklı olarak kırmızı, turuncu ve sarı var. O yüzden sarıya, Turuncuya, kırmızıya yakın bir ışık yayar filamanlı ampuller. Sıcaklığı arttırırsam ne olur? Bakın ampul sıcaklığından güneş sıcaklığına doğru gidiyorum. dört bin Kelvin, beş bin Kelvin. Tabii şu an ekrandan dışarı çıktığımız için ölçeği değiştirelim. Küçültelim ölçeği. Evet, şu an güneş civarına geldik. Tabii ölçeğin yeni halinde ampule tekrar bakalım. Küçücük kaldı. Güneş böyle oldu. Şu renge dikkat ederseniz beyaz oldu. Evet, güneş çünkü beyaz ışık yayar. Çünkü kırmızı da var, mor da var, turuncu da var, sarı da var, yeşil de var. Daha yeşil maksimum olacak şekilde bir ışıma var ama hepsinden homojen bir karışım gibi düşünebilirsem beyaz ışık yaydığını, kırmızı, mavi, yeşilin toplamının beyaz olduğunu hatırlayacaksınız. Böylece göreceğim rengin beyaz olduğunu görebilirim. beş bin sekiz yüz Kelvin sıcaklıklarda buna ulaşıyorum. Mesela sıcaklığı daha da arttırsam, güneşten daha da sıcak bir ortam, on bin Kelvinler, işte bunlar Sirius A yıldızı. Yine ekranın dışına çıktık, ölçeği küçültelim. Şöyle yapmış olalım. Bakın şu an mavimsi bir renk olarak görüyorum. Yani Sirius yıldızına baktığımda onun böyle mavimsi bir beyaz görüyorum. Niye? Çünkü kırmızı azınlıkta kaldı görünür ışık spektrumunda. Mavi mor daha fazla. Oran olarak daha fazla olduğu için ona yakın bir renk görüyorum. Sıcaklık değiştikçe bu grafik değişiyor gençler. Güneşin sıcaklığı değiştirilmeden kütlesi iki katına çıkarılırsa grafiği Sirius A'nın grafiğine benzeyebilir. Hayır, benzeyemez. Şimdi söyledim, grafik sıcaklıkla ilgilidir. Madde miktarıyla maddenin cinsiyle ilgili değildir. Biz orada ampul, güneş, Sirius A yazdık ama sadece somutlaştırmak adına aslında oradaki tek değişken sıcaklık. Sıcaklığın artarsa maksimum ışıma yaptığın dalga boyu azalır. Bunun kütleyle hiçbir ilgisi yok. Ampulün küçük olmasıyla Sirius A'nın büyük olmasıyla da ilgisi yok. Sorumun cevabını bulduk ama diğerlerini de okuyalım. Güneşin beyaz ışık yaydığı düşünülürse gördük. Sirius A'nın maviye yakın bir beyaz ışık yaydığını söyleyebiliriz. Evet, onu da gördük. Filamanlı ampulün verimli bir ampul olmadığı söylenebilir. Aynen öyle. Bakın tekrar simülasyona döndüm. Ampulün grafiğini çiziyorum. Yani üç bin Kelvin'e indim yaklaşık. Çok küçüldüğü için ölçeği büyütüyoruz. Bu bizim filamanlı ampulümüzün siyah cisim ışıması grafiği. Dikkat ederseniz yaptığı toplam ışıma işte burası. Bu ışımanın büyük bir çoğunluğu kızılötesi bölgesinde, az kısmı görünür ışık bölgesinde. Yani yaydığı enerji büyük oranda kızılötesi bölgede. Ki biz onu termal ışıma olarak düşünebiliriz, ısı kaybı olarak düşünebiliriz. O yüzden filamanlı ampuller yavaş yavaş hayatımızdan çıktılar. Çünkü adamlar yüz joule elektrik tüketiyorlar, karşılığında on joule'lük enerji veriyorlar. Işık enerjisi veriyorlar. yüzde on verimli ampuller. İşte çoğu ısıya gidiyor dediğim yer tam olarak burası. Kızılötesi bölgeye gidiyor. O yüzden artık daha az ısınan, yaydığı enerjinin çoğu görünür bölgede olan ampuller kullanıyoruz. L E D ampuller gibi. E şıkkımız doğru. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Eğlence parkına giden Yaşar ve Mustafa tam ortasından geçen düşey eksen etrafında omega açısal hızıyla dönen silindirin yan yüzeylerinde kaymadan durabilmektedir. Silindirin açısal hızı zamanla azaltılmaya başladığında önce Mustafa sonra Yaşar'ın kayarak tabana indiği görülüyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bunlar burada nasıl duruyorlardı? Açısal hız azaltılmaya başlandığında niye düşmeye başladılar? Önce Mustafa niye düştü? Buranın fiziğini bir anlamaya çalışalım. Yaşar'ın üzerindeki kuvvetler aşağıya doğru ağırlığı var. M Y G diyelim.
Şurada yüzeye temas ediyor. Yüzeye dik bir normal kuvvete maruz kalıyor. Burada kalabildiğine göre bu M Y G'yi dengeleyen kesinlikle yukarıya doğru bir sürtünme kuvveti olmalı. Şimdi Yaşar burada bir çembersel hareket yapıyor silindirle beraber. Bu çemberin merkezi bu noktadır. Dolayısıyla orayı gösteren normal kuvvet bizim merkezcil kuvvetimizdir. Aşağıya yukarıya hareket olmadığı için de aşağıya doğru olan ağırlık yukarıya doğru olan sürtünme kuvvetine eşittir diyebiliriz. Ben buradaki sürtünme kuvvetini açarsam K çarpı normal olarak açarım ki o normal kuvvet de merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvveti açısal hız cinsinden M çarpı omega kare R olarak yazdım. Eşittir M, Y, G. Tabi buradaki M de Yaşar'ın kütlesi oluyor. Kütleler birbirini götürür. Omega kare eşittir G bölü K çarpı R olur. Omega eşittir kök içerisinde G bölü K çarpı R olur. Aynı denklemi Mustafa için de yazabilirdim. Yine aynı sonuca ulaşırdım. Bu denklem bana diyor ki eğer Yaşar'ın belli bir açısal hızı varsa belli bir yarıçapta belli bir sürtünme katsayısıyla G yerçekimli ortamda çembersel hareketini yapabilir. Ama bunun için işte bu açısal hıza sahip olması lazım. Biz burada düşme düşmeme mevzusuyla ilgilendiğimiz için aslında önemli olan yeteri kadar sürtünme kuvveti oluşturabilmek. Yani bu ağırlığı dengeleyecek sürtünmeye ihtiyacım var ki düşmeyeyim. Eğer o sürtünme yeterli olmazsa aşağıya düşer. Peki sürtünme neye bağlı? Katsayıya bağlı ve merkezcil kuvvete bağlı. Merkezcil kuvvetin içerisinde ne var? Omega var, R var, kütle var. Diyelim ki bu silindir yavaşlıyor. Yani omega gitgide azalıyor. Omega gitgide azalırsa ihtiyacımız olan merkezcil kuvvet azalır. M çarpı omega kare R merkezcil kuvvet. Bu azalır. E burası komple sürtünme kuvveti demek. Omega'nın azalması sürtünme kuvvetinin azalması demek. E sürtünme kuvveti azalırsa bu ağırlığı dengeleyemez ve düşer. O yüzden belli bir açısal hızın altına inemezsiniz. İnerseniz düşmeye başlarsınız. Peki niye Yaşar önce düşmüş Mustafa'dan? Birinci öncül diyor ki Mustafa'nın kütlesi daha fazla olduğu için önce inmiştir. Acaba kütleden dolayı mı? Bir kere açısal hız denkleminde, yani bu çemberi dönebilme şartımda kütle var mı? Yok. Kütleye bağlı değil diye düşünebilirim bu açıdan. Ama diyebilirsin ki iyi de hocam siz dediniz ki sürtünme kuvveti komple burası ve bunun içerisinde kütle var. Kütle büyük olursa sürtünme kuvveti de büyük olur. Orada kalabilir. İyi de bu sürtünme kimi dengeliyor? Zaten ağırlığı dengeliyor. Sen adamın kütlesini arttırırsan ağırlığını da arttırmış oluyorsun. Dolayısıyla kütleyi arttırmak bana bir avantaj sağlamıyor ki, dengelemeye çalıştığım adam da artıyor. E zaten o yüzden kütleler götürüyor. Kütleye bağlı değil. Burada Mustafa'nın kütlesinin daha fazla olması sebebiyle Mustafa önce düşmüyor. Yaşar'ın kıyafetiyle silindir arasındaki sürtünme katsayısı Mustafa'dan büyük olduğu için önce Mustafa düşüyor. Mustafa'nın K'sı küçük. K küçükse omega büyüktür. Yani Mustafa'nın kıyafetleriyle o silindir arasındaki sürtünme katsayısı küçükse daha büyük açısal hıza ihtiyaç var. Diyelim ki Mustafa'nın dönebilmesi için on radyan bölü saniyelik açısal hıza ihtiyaç var. Yaşar'da K daha büyük olduğu için K büyük, omega daha küçük olacak. Yaşar'da altılık açısal hız yetiyor dönebilmesi için. Orada kalabilmesi için. Şimdi bu silindirin açısal hızı on iki. E ikisi için de yeterli. Yavaşlattım, on oldu. Yine eksi için de yeterli. Ama dokuza indirdiğim anda bu silindirin açısal hızını Mustafa'ya artık yeterli gelmeyecek. Mustafa'ya on lazım. Mustafa düşmeye başladı. Ama Yaşar'a hala yetiyor. Yaşar altıya kadar götürebilir. sekiz oldu, Mustafa artık düştü. yedi oldu, Yaşar hala duruyor. altı oldu, Yaşar sınırda. beş oldu, artık Yaşar da düşmeye başlar. Yani bu arkadaş yavaşladıkça bunlar düşmeye başlar. Ya da diyebilirsiniz ki burası komple sürtünme. K ne kadar küçükse Sürtünme kuvveti de o kadar küçüktür. Sürtünme kuvveti ne kadar küçükse ağırlığı dengelemesi o kadar zordur. Silindirin açısal hızı arttırılsaydı Yaşar ve Mustafa yukarı çıkardı. Hocam açısal hızı arttırırsak buradaki omega büyürse burası komple büyür, sürtünme büyür. Şimdi bunlar eşitti. Eskiden sürtünme kuvveti yüz Newton, ağırlık yüz Newton'du. Böyle dengede kalıyorduk. Ama biz burada omega'yı arttırdık. Silindir çok hızlı dönüyor. Dolayısıyla buradaki komple sürtünmenin değeri büyüdü. Bu adam iki yüz oldu. E ağırlık hala aşağıya doğru yüz. Sürtünme yukarı doğru iki yüz oldu. O zaman sürtünme daha büyük, yukarı çıkarız. Hayır, çıkmayız. Çünkü sürtünme iki yüz olamaz. Ağırlık neyse sürtünme en fazla odur. Çünkü bu sürtünme statik sürtünmedir. Yaşar dönüyor silindirle beraber ama yüzeyde yüzeye göre duruyor. Yüzeyde bir kayması yok. Beraber dönüyorlar. Yüzeyin üzerinde bir noktada duruyor aslında adam. Bu statik sürtünme. Statik sürtünme de neye ihtiyacınız varsa onu verir. Örneğin size şöyle sorular sorulduğunda ben burayı on Newton'la çekiyorum. beş kilogramlık cisim, sürtünme katsayısı sıfır nokta beş. Bu cisme etki eden sürtünme kuvvetini bul. Tabi duran bir cisimden bahsediyorum. İşte hocam K çarpı normal, K çarpı M G yapacağız. M G burada elli Newton'dur. K sıfır nokta beş'tir. O zaman buna yirmi beş Newton'luk sürtünme etki eder diyor musunuz? Öyle derseniz bu cisim sola gider çünkü. Sola yirmi beş, sağa on. Sol tarafa doğru net kuvvet var. Yani siz bir cismi sağ tarafa çekiyorsunuz. Siz sağ tarafa çekmenize rağmen cisim kendi kendine sola gidiyor. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Bu hesaplamayla bulduğunuz sürtünme maksimum. Sürtünmenin çıkabileceği maksimum değerdir. Siz burada on Newton uyguluyorsanız sürtünmenin değeri yirmi beş değil on Newton'dur. on beş uygularsanız on beş olur. yirmi uygularsanız yirmi olur. Neye ihtiyacınız varsa onu verir. Nereye kadar ama? Nereye kadar ama? yirmi beşe kadar. Burada da aynı mantık var. Sürtünme ne kadar ağırlığı taşıyabiliyorsa o kadar taşır. Onun üstüne çıkamaz. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış, sorumun cevabı B seçeneğidir.